EYT'yi prim eksiği nedeniyle kaçıranlar için yeni müjde var. Altın tepside yeni erken emeklilik fırsatı geldi. 3600, 5000, 7000 prim günü olanlar yeni düzenleme ile erken emeklilik hakkına sahip olacak. EYT yasası, geçtiğimiz yıl Mart ayında sigorta giriş tarihi 8 Eylül 1999 öncesi olanlar için çıkmıştı. Düzenleme kapsamında yaş şartı tamamen kaldırılırken kademeli prim getirilmişti. EYT'den şu ana kadar yararlanan kişi sayısı 3.5 milyonu geçti. Hala kademeli olarak prim gün sayısını doldurup başvurusuna devam edenler de var. Bir yandan EYT başvuruları devam ederken bir yandan da yeni erken emeklilik düzenlemeleri yakından takip ediliyor. Son dönemlerde EYT'yi prim eksiği nedeniyle kaçıranlar için yeni düzenleme detayları ortaya çıkıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan prim eksiği nedeniyle EYT'yi kaçıranlar için önemli açıklamalarda bulundu. Bağkurlular için gelen yeni prim eşitlemesi düzenlemesi sayesinde milyonlarca kişiye erken emeklilik fırsatı geliyor. Küçük esnaf bu düzenleme ile birlikte artık SSK'lılar gibi 7200 günden emeklilik hakkına sahip olacak. Peki prim indirimi düzenlemesi ne zaman çıkacak? Bağkurlulara prim indirimi kaç gün olacak? Prim eksiği olan BAKURLULARA indirim müjdesi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde yapılan kabine toplantısının ardından EYT'yi prim eksiği nedeniyle kaçıran Bağkurlulara müjdeli haberi verdi. Bağkurlular için prim eşitlemesi gündemde, prim eşitlemesi sayesinde artık Bağkurlular da SSK'lılar gibi 7200 günle erken emeklilik hakkına sahip olacak. Şu anda Bağkurluların emeklilik için doldurması gereken prim gün sayısı 9000 gün. Yeni düzenlemede 1800 gün prim indirimi uygulanacak. SSK ve Bağkur prim eşitlemesi ne zaman çıkacak? SSK ve Bağkur prim eşitlemesi müjdesini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz yıl genel seçimler öncesinde vermişti. Bağkurlular o günden bu yana eşitleme düzenlemesini bekliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan düzenlemenin kesin olduğunu duyurdu, ancak düzenleme tarihine ilişkin şu anda kesin ve net bir açıklama yapılmadı. TBMM'de yapılan torba yasa maddeleri arasına prim eşitlemesinin de eklenmesi ve Bağkurlulara erken emeklilik fırsatının verilmesi bekleniyor. 5 yıl erken emeklilik hakkı. SSK ve Bağkur prim eşitlemesi yapılması ile birlikte Bağkurluların kazanacağı yıl sayısı 5 yıl olacak. Böylece Bağkurlular EYT kapsamına girerek yaş şartı aranmadan 5 yıl erken emeklilik imkanına sahip olacak.